Ey evlat! Allah'a eserlerinden hareket ederek ulaşmaya çalış. Allah'ın eserleri üzerinde düşünürsen ona ulaşırsın. Mağfiret ve gerçek iman sahibi bir müminin iki iç, iki de dış gözü vardır. Dış gözüyle, beden gözüyle Allah'ın yeryüzünde yarattıklarını görür, iç gözüyle de gökyüzünde yarattıklarını görür. Sonra kalbinden perde kalkar, şüphesiz ve teklifsiz, keyfiyeti açıklanmayacak ve herhangi bir şeye benzetilmeyecek bir surette Allah'ı görür de onun sevgili yakın kulu olur. Ondan hiçbir şey saklanmaz. Kalpten perdeyi kaldıran yegane şey insanlardan, nefis ve hevadan ve şeytandan uzaklaşmaktır. Allah yerin hazinelerinin anahtarlarını onun eline vermiş, Artık taşın ve toprağın onun yanında bir farkı kalmamıştır. Akıllı ol, söylediklerimi düşün ve anlamaya çalış. Çünkü ben işin hakikatini ve sözün özünü söylüyorum. Ey evlat! insanlara yaratıcıyı şikayet etme. Şikayetlerini yine ona arz et. Kudret sahibi otur, başkası değil. İyiliğin hazinesi, sırrı, musibetleri, hastalıkları ve sadakayı saklamaktır. Sağ elinle sadaka ver ve sol elinin dahi bundan haberi olmasın. Dünya denizinden sakın. Birçok insan orada boğulmuştur. Kurtulanlar 3-5 kişidir. O herkese boğacak kadar engin bir denizdir. Ancak Allah dilediği kollarını ondan kurtarır. Allah, içinizden oraya uğramayacak bir kimse yoktur. Bu Rabbin için kesinleşmiş bir hükümdür buyurmuştur. Allah ateşe bana inanan, sırf benim için çalışan, yalnız bana rağbet edip başkalarından yüz çeviren kullarım üzerinden geçinceye kadar serinlik ve selamet ol der. Nemrud'un İbrahim'i yakmak için tutuşturduğu ateşe dediğin gibi der. Dünyada, ey dünya denizi, ey su, bu sevgili kulumu boğman der ve kol ondan kurtulup varlık sırrına ulaşır. Allah Musa'yı ve kavmini de denizde böyle kurtarmıştır. O Celle Celaluhu lütfunu dilediğine verir. Dilediğini de hadsiz hesapsız rızıklar ihsan eder. Hayrın hepsi onun elindedir, vermekte, vermemekte ona aittir. Zenginlik ve fakirlik, izzet ve zillet onun elindedir. Onun yanında kimsenin herhangi bir yetkisi yoktur. Akıllı kimse onun kapısından ayrılmayan, başka kapılarda da işi olmayandır. Ey evlat! Bakıyorum da insanları pek memnun ediyor, hakkı kızdırıyorsun. Dünyanı imal ediyor ama ahiretini arabeye çeviriyorsun.'' pek yakında yakayı ele vereceksin. Yakalanması çok çetin ve acı verici olan yüce zat seni de yakalayacaktır. Yakalayıp elindeki yetki belgesini yırtıp atacaktır. Sana hastalık, zillet ve fakirlik verecek, sıkıntıları ve kaygıları başına musallat edecek, seni insanların eline ve diline düşürecektir. Bütün yarattıklarını senin üstüne salacaktır. Ah uykucu, uyan artık. Allah'ım bizi seninle ve senin için uykudan uyandır. Dünyayı elde etmeye çalışma. Gece odun toplayan eline ne geleceğini bilemez. Ben seni yaptığın şeylerde aysız, ışıksız, zifiri karanlık bir gecede, öldürücü hayvanların bol olduğu sık ağaçlı bir ormanda odun toplayan kimsen gibi görüyorum. Orada seni bir hayvanın öldürmesi an meselesidir.'' Gel odunu gündüzün topla. Çünkü güneşin ışığı sana zarar verecek bir şeyi ellemene engel olur. İşini tevhid, din ve takva güneşinin ışığında yap. Çünkü bu güneş seni nefsin ve şeytanın tuzaklarından ve yaratılanı yaratıcıya eş tutma tuzağından kurtarır. Yürürken acele etmekten de korur. Vay sana! Aceleci olma! Acele eden yanlış yapar ya da yanlıştan döner. Aheste davranan doğru yapar ya da hiç değilse doğruya yaklaşır. Acele şeytandan, ahistelik Rahman'dandır. Seni aceleye sevk eden en önemli şey dünya malını toplamaya çok istekli oluşundur. Kanaat sahibi ol. Çünkü kanaat tükenmek bilmeyen bir hazinedir. Senin için ayrılmamış ve asla eline geçmeyecek olan şeyleri ne diye elde etmeye uğraşırsın? nefsine gem vur. Allah'tan razı ol ve başkasıyla ilişkini kes. Allah'ı layıkıyla tanıyıncaya kadar buna devam et. Çünkü Allah'ı tanıdığın vakit hiçbir şeye ihtiyacın kalmaz. Kalbin ona güvenir, sırrın durulur ve Rabbin seni bilir. Neticede beden gözün dünyayı, kalp gözün ahireti, sır gözünde, hakkın dışında her şeyi değersiz görmeye başlar. Allah dışında hiçbir şeyi artık gözüne büyütmezsin. İşte o zaman bütün yaratılanlar nezdinde değerli olursun. Ey evlat! Allah'la aranda kapalı bir kapı kalmamasını istiyorsan Allah'tan sakın. Bütün kapıların anahtarı takvadır. Allah, her kim Allah'tan sakınırsa Allah ona bir çıkış kapısı açar ve ona hiç ummadığı yerden rızıklar verir buyurmadı mı? ne kendi şahsın, ne ailen, ne malın, ne de zamanında yaşayan insanlar hakkında Allah'a karşı gelme. Onun yaptığı bir şeyi değiştirmesini emretmeye utanmıyor musun? Sen ondan daha bilgili, daha hikmet sahibi ve daha merhametli olabilir misin? Sen de bütün insanlar da onun kollarısınız. O senin işinin de onların işinin de sonunu düşünendir. Dünyada ve ahirette onunla beraber olmak arzusundaysan susacak, dilini yutacaksın. Allah'ın veli kolları onun önünde edepli davranırlar. Onun tarafından kalplerine açık bir izin gelmediği sürece hareket etmezler, adım atmazlar. Mübah şeyleri yemezler, giymezler, evlenmezler, hiçbir işini yapmazlar. Onlar akıla kalpleri ve gözleri çekip çevirenle beraberdir dünyada kalpleriyle, ahirette bedenleriyle Rablerine kavuşmadıkları sürece onlar için rahat yoktur. Allah'ım, dünyada ve ahirette sana kavuşmamızın lütfet, yakınlığının ve cemalini müşahede etmenin tadına vardır. Senden başka her şeyi terk edip sırf seninle hoşnuğun dolanlardan eyle bizi. Bize dünyada ve ahirette güzellikler ihsan eyle ve bizi cehennem azabından koru. Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Her kime bir iyilik kapısı açılsa onu bir fırsat verip değerlendirsin. Çünkü o kapının yüzüne ne zaman kapanacağını bilmez. Ey evlat! Hayat kapısı açık olduğu sürece onu değerlendirin. Yakında yüzünüze kapatılacaktır. Gücünüz yettiği sürece hayırda bulunun. TV kapısını fırsat bilin ve açıkken oradan içeri girin. Dua kapısını da ganimet bilin. O size açıktır. Salih kardeşlerinizle bir arada olduğunuzu da fırsat bilin. Bu da sizin bildiğiniz aşikar bir şeydir. Ey evlat! Yıktığınızı yapın. Kirlettiğiniz şeyleri yıkayın. Bozduğunuz şeyleri düzeltin. Bulandırdığınızı durultun aldıklarınızı verin. Kaçmayı bırakıp Mevlanıza geri dönün. Ey evlat! Alemde sadece yüce yaratıcı vardır. Sen yaratıcının yanında olursan onun kulu olursun. Halkın yanında olursan onların kulu olursun. Kalbinle çölleri, sahraları aşmadıkça ve sırrınla bütün her şeyden ayrılmadıkça sana söylenecek bir söz yoktur.'' Bilmez misin ki hakkı arayan kimse her şeyden kopup ayrılır. O yaratılan her şeyin Allah'la arasında bir perde olduğunun farkındadır. Neyin yanında durursa o Allah'a perde olur. Ey evlat, tembellik etme. Çünkü tembel kimse her zaman mahrumdur ve pişmanlık onun boynundadır. Amellerini güzelce ve cömertçe yap çünkü Allah dünyayı da ahireti de senin hizmetine cömertçe sunmuştur. Ebu Muhammed Acemi radıyallahu an Allah'ım bizi iyi kıl dedi. Aslında o Allah'ım bizi cömertleştir demek istedi. Ancak istediği şekilde anlatamadı. Tadan bilir. Dinin koyduğu sınırlara ve Allah'ın rızasına uygun olmak şartıyla insanlarla güzelce geçinmek iyidir ve bereketi çoktur dinin sınırlarından birinin delindiği ve Allah'ın rızasına ters olan bir konuda insanlarla iyi geçinmekse hoş değildir. Ve böyle insanın bir diğeri de yoktur zaten. Allah'ın seçkin kollarının katında ibadetlerinin kabul edildiğini ve geri çevrildiğini gösteren işaretler vardır. Ey evlat! Dua ağını at ve Allah'ın rızasına dön. Kalbin itiraz edip dururken dilinle dua etme. Kıyamet gününde insan dünyadayken yaptığı hayır ve şerri hatırlayacaktır. Orada pişmanlığın da yaptıklarını hatırlamanın da bir faydası yoktur. Önemli olan yapılması gereken şeyi ölmeden önce daha şimdiden hatırlamaktır. Hasat mevsiminde ikin ekmeği ve tohum saçmayı düşünmek neye yarar? Hazreti Peygamber dünya ahiretin tarlasıdır buyurmuştur. Her kim iyilik ekerse, diğer insanların imrenerek bakacağı mükafatlar biçer. Kim de kötülük ekerse pişmanlık biçer. Sana ölüm gelince uyanırsın ama o zaman uyanmanın bir anlamı yoktur. Allah'ım bizi senden gafil olan ve seni bilmeyenlerin uykusundan uyandır. Ey evlat! Kötülerle beraber olmak seni iyiler hakkında kötü düşünmeyi sevk eder. Gel Kur'an'ın ve sünnetin gölgesinde yürü ve kendini kurtulmuş bil. Allah'tan layıkıyla hayal edin. Vaktinizi gaflet içinde geçirmeyin. Yiyemeyeceğiniz malları toplamakla uğraşıyor. Ulaşamayacağınız hedefleri düşleyip duruyor ve oturamayacağınız evler yapıyorsunuz. Bütün bunlar sizi Rabbinizden alıkoyuyor. Allah'ın zekri, arif kulların kalplerine çadır kurar, onları cebe çevre sarar ve zihni meşgul edecek diğer bütün şeyini unutturur. Asıl sığınak cennettir. Cennet ise iki çeşittir. Biri dünyadaki cennet, diğeri de Allah'ın vaat ettiği cennettir. Dünyadaki cennet, Allah'ın belirlemiş olduğu kaderden hoşnutluk, Kalbin Allah'a yakınlığı, O'nunla münacat etmesi ve aradaki perdelerin kalkmasıdır. Bu kalbin sahibi, gizli ve aşikârı bütün hallerinde niteliği açıklanmayacak ve benzetme yapılmayacak bir şekilde hakla beraber olur. O'nun benzeri yoktur. O işitendir, görendir. Vaat edilmiş olansa Allah'ın iman edenlere vaat ettiği cennettir bir de arada perde olmaksızın Allah'ın cemalini müşahede etmektir. Şu anda şüphe yok ki her çeşit hayır Allah katında, her çeşit şerde başkalarının yanındadır. Hayır, Allah'a yönelmekte, şerse Allah'a sırt dönmektedir. Karşılık bekleyerek yaptığın her amel sana, Allah için yaptığın amellerse Allah'a aittir. Bir amelde bulunup karşılığını istersen, mükafatın yaratılmış, ve geçici bir şey olur. Sırf Allah rızası için yaptığın amellerin karşılığı ise ona yakın olman ve cemalini seyretmendir. Öyleyse sen hiçbir amelin için bir karşılık bekleme. Dünya, ahiret ve Allah'ın dışındaki bütün şeyler onun yanında nedir ki? Sen nimeti değil, nimet vereni, mümini iste. Ev arama, komşu ara. Her şeyden önce var olan, her şeyi var kılan ve her şeyden sonra var olacak olan yalnız O'dur.